Beni dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Yaşananlar büyük olay yaratacak. Kanat'ın babasıyla birlikte geçirdiği kazadan sonra Ekim Kanat'a yaralanmasından dolayı daha çok bağlanacak ve yakınlaşacak. Aralarındaki güçlü sevgi bağı daha da artacak diye düşünüyorum. Tabii ki bunu gören Melisa çılgına dönecek ve Ekim'i en ince yarası olan Leyla'dan vurmak için tekrar yeni planlar yapacak. Yeni planlarında Leyla, Melisa'nın kötü olduğunu bilmesine rağmen ona inanması Ekim'i bu kez gerçekten fazla sarsacak. Ekim ciddi bir şekilde karar alıp okulu bırakmaya karar verecek. Ekim'in başına gelenlerin hepsinden kendisini suçluyor. Fakat bütün olayların sebebi kazayı yapan kişi. Yeni bölümde bir diğer bomba da Aziz'den geldi. Aziz abisine olan kinini çok acı çıkarıyor. Bu şekilde abisinden gizli yaptığı olaylar büyük sorunlara yol açacak. Bakalım Kanat bunun altından nasıl kalkacak? Duy Beni dizisini çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın. Ve asıl bombamız geliyor. Kazada sakat kalan Kanat'ın babasına hemşire olan Ekim'in annesinin yani Suna'nın bakmasını isteyecekler. Ev arayan Ekim ve Suna bunu da fırsat bilip Kanatlara yerleşeceklerdir. Bakalım Melisa bunu duyunca ne yapacak ve ölen Emine'den dolayı Melisa'nın başının yanmasından korkan Süleyman müdür onu korumak için Ozan'ı suçlayacak. Acaba Ozan'ın başına neler gelecek ve onun başını yakmaya çalışacaklar diye düşünüyorum. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın.